Evet arkadaşlar merhaba. 20 Ağustos 2022 Cumartesi günü gündüz programında yabancı yarışlarda Kenilworth'teyiz. Tekrar Güney Afrika'dayız arkadaşlar. Normal Avustralya'nın da koyulması gerekiyordu ama York'ta biliyorsunuz 24 koşulu bir program var. York'u iptal edecekler muhtemelen. Henüz daha yayınlamadılar. Çünkü 22'ye kadar kartlar Türkiye'de olduğu için Kenilworth ve zannedersem başka bir yer geliyor şimdi, henüz gelmedi. Evet, Kenilworth'ü biz değerlendirdik. Hemen size takdim edelim görüşlerimizi. Birinci koşu 14.10'da Maiden 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Evet, burada öncelik 6 numaralı Rouge Mail. Burada yani 6 numaralı Rouge Mail ekürlerin artık burada A'sı diyelim. Arkasından 5 numaralı Caneman, 8 numaralı Selukwe, 9 numaralı Fallo Ancora ve 2 numaralı Willie Jack arkadaşlar. Yani burası için yeterli <clears throat> gözün görüntü itibariyle. Ya ekürler muhtemelen girecek. Hani böyle misli falan yapmak istiyorsanız ekürleri tek atmanızda yarar var. Görüntü itibariyle bir şekilde ilk ikiye girer diye düşünüyoruz. Ama diğerleri de tabii ki yani bunun yanında altının yanında 8, 9, 5 ve 2 de girer. Muhtemelen ilk ikiyi yakalamış olursunuz. Yani 7'li presi 2 misliye çıkabilir birinci ve ikinci yakalandığı takdirde. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Maiden dişilere ait 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar günün hemen hemen en zor koşusu bu. Altılı ganyanında bizim geleceğimizi tayin edecek olan, yani geleceğimiz <laughs> derken altılı ganyanın geleceğini tayin edecek olan bir koşu. Burada ekürler çok ön planda ama 4 ve 5 hani Gold Poker Game, Kumalo'yla ve Hunting Trip Kegan de Melo'yla. Hani burada özellikle bu Amerika, burada da var Amerika'da ama burada babadan alan Trippy var. Yani bu safkanların bir şekilde kazanma şansı çok yüksek. Bunlara ikisine de rakip, yani üçüne de rakip diyelim de iki demeyelim. Şimdi bir de ilk kez koşacak bir safkan var burada. 2 numaralı Hear My Voice, Ashby, 1 numaralı Future Contract, Matsunyane ve 10 numaralı You Are So Lonely. <laughs> You Are So Lonely. Nasıl bir şey yazmışlarsa. Evet, Kelvin Habib'le. Evet arkadaşlar, ekürüler 2, 1 ve 10. Burada 4 at grubu olarak baktığımız zaman yeterli olacağını düşünüyoruz. Tabii 2 böyle 82 handikap puanı yapmış. Da bu vatandaş ne yapar onu bilemiyoruz. Çok da güvenli gelmedi orada bir alternatif banko üretmek.
Üçüncü koşu ikinci ayak yani Maiden 3 yukarı İngilizler 1200 metre çıkacaklar arkadaşlar. Burada 6 numaralı Doubling Up Kevin de Melo ile ilk atımız. 5 numaralı Contagious Kevin Habib'le. 2 numaralı Teatro Mustafa ile Hollywood Syndicate'in atı. Ve 3 numaralı Bullet Kumalo ile. 6, 5, 2, 3 dedik mi burayı kapatmış oluruz. Tek bir burada soru işareti var. 7, 8, 9 numaralı safkanlar nasıl koşacaklar? Yani bir sürpriz yaparlar mı? Eğer iş bunlara kalırsa 6, 5, 2 ve 3'ün dışında kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. Hatta burada belki hani bir numara da bu gruba girebilir. Varsa imkanınız 6, 5, 2, 3, 1 yazalım. Ama burada şu 3 tane safkanın AGF'sine bir bakın arkadaşlar, ona göre yazmak gerekiyor. Yazarsın. İlk iki ayak zaten önemli olan burada bugün. İlk iki ayak. Şimdi dördüncü koşudayız. Maiden 3 yukarı İngilizler 1600 metre çıkacaklar. Burada 4 numaralı Future Turn Kegan de Melo ile sürdürek banko arkadaşlar. Bir şekilde bu grubu geçeceğini düşünüyoruz. Görüntü itibariyle bu atın yanında kolay kolay yaklaşacak olan tek bir at var. O da 5 numaralı Holy Orders. <laughs> Hekürler sürdürek banko. 5. koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Burada 7 tane at var ama 6 numaralı Quasimodo Kevin Habib'le ilk atımız arkadaşlar. 3 numaralı Global Movement Bear'le, 2 numaralı Global Forest Mustafa ile ve 1 numaralı Double Duet. Evet, Double Duet Kevin de Melo ile. Ya burada şu dikkatimi çekti, bilmiyorum yani bu ön isim mi arka isim mi bilmiyorum ama bu antrenörler Glenn Puller, Glenn Kotzen, isimler de burada Global'la başlıyor ikisinde. Şimdi böyle olduğu zaman arkadaşlar genelde bu ikisinden biri geliyor. Böyle isim benzerliklerinde her ne hikmetse isim benzerliği olanlar geliyor. 6, 3, 2, 1 diyelim ama top sizde, varsa bir şey ya çıkartın ya ilave edin. 6. koşuda şimdi handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 1 numaralı Goodies Masterpiece Kevin Habib'le Alternatif Banko. Buna tabii ki diğer safkanları eklemek zorundayız. 7 numara Dance Variety Kevin de Melo kesinlikle ihmal edilmeden yazılmalı. 4 numaralı Fair Advantage burada 2 numaralı Izafa Orfer'le Eküri. 6 numaralı All It Up Noah'la ve 5 numaralı Royal Aşı Mustafa ile arkadaşlar. Yani eğer biri, şöyle söyleyeyim, yani burada samimi olmak lazım. Biri eğer alternatif banko verdik, banko atmazsanız tüm atları yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Burası H işaretiyle geçmeniz gerekiyor. Evet, 7. koşuda şimdi handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Kısa mesafeli bir çim pist koşusu izleyeceğiz burada.
12 tane safkan var. Evet, baktığımız zaman 8 numaralı Magnetic Dime. Kevin Habib'le son koşusunu kazanmış ama olsun. Ekürisi Column Delight Nevele 11 yani 8 ve 11 ilk planda. 9 numaralı Persistence Matsunyane ile 3 numaralı Kimball O'Hara Kevin DeMelo, 2 numaralı Bonanza Ashby ve 7 numaralı La Vida Mustafa ile arkadaşlar. Tabi burada 5 ve 1 numaralı safkanların da yeri olanların yazması gerekiyor arkadaşlar. 5 ve 1. On the Road Again ve 1 numaralı Skido. Bu yani tabii ki jokeyler etkisiz ama ya arkadaşlar geliyorlar yani bazen etkisiz metkisiz yazmıyoruz, ondan sonra geliyorlar. Evet, yani at etkili olduktan sonra artık arkadaşlar böylece bugünü de Kenilworth'teki söyleyeceklerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Saratoga için premium üyelik gerekiyor biliyorsunuz akşam yarışları için ve diğer yabancı yarışta açıklanır açıklanmaz onunla da ilgili videomuz yayına girecek. Evet, güzel bir cumartesi günü geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans. Hoşça kalın.